Son 20 yıldan günümüze yeraltı su seviyesinin düşmesine bağlı olarak genelde kenar havzaların kenarlarında kilometrece uzunlukta genişlikleri, açıklıkları 2-3 metre, derinlikleri 8 metreye varan yüzey yarıkları ve faylanmaları da gelişiyor. Bunlar da aynı şekilde bölge için bir tehdit oluşturuyor.
Abdullah Bey hafif sağ, ön ölçek olursunuz.
Bir metreden fazla.
Yani şöyle ifade etmekte fayda var. Tabii biz açık alanlarda yarıkların gözlendiği kesimlerde bunu belirgin olarak görüyoruz ama bunların özel yüzey faylanmaları yüzeyde yarık oluşturmadan da kot seviyesinin değişimiyle belirli bir şeyde yerleşim yerlerinde zarara yol açıyor. Bu Karapınar'da örneği var, Emirgazi'de örneği var. Tuzlukçu'nun olduğu kesimlerde de yine yapılarda hasar oluşturuyor. Konya'nın çeşitli kesimlerinde yıllardır takip ettiğim var. Açılma hem yatay yönde hem düşey yönde devam eden deformasyonlar var.
Bunu da artırıyor mu bu yaşadığımız küresel iklim afeti? Yani hızlandırır mı hocam? Erken mi söylemek?
Şimdi yeraltı suyu seviyesinin alçalmasına bağlı olarak kayaçlarda bir sıkışma meydana geliyor. Tabii bu sıkışma birdenbire olan ve birdenbire sona erecek bir olay değil. Yeraltı su seviyesini dengede tutsanız bile şu anda çeşitli havzalardan biliyoruz. Onlarca yıl devam edebiliyor bunlar. Ama yeraltı su seviyesi düştükçe eğer o bölgelerde de sıkışabilir, kayaçların, kirli kayaçların kalınlıkları fazlaysa orada da bu olay devam ederek, artarak devam edecektir tabii.
Şöyle tam ortada duruyorum şu anda.
Şimdi ben artık giremeyiz şimdi.
Çekecek varsa tam ortasındayım benim. Meşhur hocam, çekeceksiniz tam.
Daha önce hiç görmüş müydünüz?
Hayır, görmedik ya, bu 2 aylık mesele.
Ne kadar uzunluğu bunun?
Aşağı yukarı 2 kilometre uzunluğunda var bu.
Bu şimdi Mera'da bizim gördüğümüz yer.
Evet, Mera'da tarlalara kadar gidiyor.
Tarlalara kadar. Köyde yerleşim yerinde merkezde var mı hasar?
Yerleşim alanında var, 6-7 tane de var.
Topraklarda yarılınca tabii su seviyesi çekince, topraklarda yarılınca, evlere de hasar verince vatandaşımız hayli tedirgin bu konuda.
Hocam bakın siz de görün.
Tamam, aynı açı mesela şurada olursa o farklı. Bu şimdi burada mesela şunda var mı?
Tamam. Stadın oraya değil mi?